Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NBA 2K21 kariyerimize tekrardan başlıyoruz. NBA'ye gelen yeni bir güncellemeyle sanırım benim eski kariyerim gitti. O yüzden yeni bir kariyere başlıyorum. Potansiyelleri düzenledim. Üçlüğümüz artık o kadar kötü olmayacak. O açıdan sevinçliyim. Ama içeriye girip smaç basmamız ya da turnike atmamız biraz daha zorlaşacak diğer şeylere göre, yani diğer serimize göre. Şimdi continue diyeceğim. Bakalım. Bu iyi. Bu kalsın. Çok da uzun olmamıza gerek yok. Şöyle olsun. Hiçbir şeyle oynamayacağım. Kalsın böyle. Şimdi bu olsun. Şimdi direkt başlayacağım. Hiç test maçı yapmaya gerek yok. 14 numara olacağız. Şimdi yine liseden başlayacağız. Tabii ki. Evet. Ana ekranımıza geldik. Şimdi hemen continue demiş bulundum ama demeseydim keşke. Üçlüğümüz daha iyi olacak bu arada. Diğer kariyerimize göre. O yüzden daha iyi üçlük atabileceğiz. Ki atmamız da lazım zaten. Oyun yükledi. Evet, yine aynı lisede. Aynı sahnelerle başladık. Hornets maçı. Hornets Eagles maçı. Yine ilk 5'te başlıyoruz. Hakem hava atışını yapıyor. Ve top onların. Oradan orta mesafeli kaçtı ama ikinci pozisyonda atıyoruz. Çok kaçırıyor iki takım da. Ben de oyuna tekrardan ısınmaya çalışıyorum. Levascio. Durmenko. Levascio. Erikson koştu. Üçlük denemesi. Rebound'u aldık. Koştuk içeri, kötü bir pas ama top neyse ki bizde kaldı.
Al şunu. Perde yaptım. İçeriye girdim. Faul aldık ama basketi atamıyoruz. İlk atışımız başarılı. Kötü durdursak da başarılı. İkincisini daha iyi durdurduk ve basketi buluyoruz. İlk sayılarımız basket kariyerimizdeki. İçeriye pas istedim ve dördüncü sayımızı atıyoruz. Eriksson karşısına aldı bizim savunmayı ve bu arada geriye döndü. Saçma sapan bir top kaybı ama tabii ki de bize yarar. Taktım onu, taktım onu oraya. Onu oraya taktım. Altıncı sayımız geliyor. İçeriye istedim ve sayıyı buluyoruz. 8. sayımız. Durmanenko. Pas Eriksson'a. Eriksson kaçırdı. Rebound'u aldı, yine kaçırdı. Şimdi rebound'u biz aldık. Hızlı hücuma çıkıyoruz ve sayıyı buluyoruz. İlk kez çift hanelere çıktık kariyerimizde. Durmanenko, Ramadas. Elimi kaldırdım, kaçtı. Rebound'u onlara verdik. Bir blok daha, bir rebound daha, bir blok daha. Neler oluyor? Pasımı verdim, Luck bomboş. İlk asistimiz de geldi böylece. Güzel bir asist. Pasteye. Luck. Pas çok iyi yere. Zidrico. İkinci asistimiz geliyor. Ve boş alandaki takım arkadaşını gördün diye de koç bize övdü. Eriksson. Üçlük kaçtı, rebound bizde. Üçüncü reboundumuz. İçeriye pas Zidrico. Üçüncü asist. Luck. Luck. Pas istedim.
Oradan inanılmaz uçarak bıraktık sayıyı. 12. sayımız geldi. Son 6 saniye zaten maç bitti. Bir de top kaybı. Hadi ver. Ya daha önce vereydim, bir üçlük denerdim. Neyse. 12 sayı, 3 rebound, 3 asist gerçekten çok iyi bir sonuç ilk maçımızdan. Evet, iki takımın da ilgisini çektik bir maçtan. Çok iyi. Diğer maçımıza geçelim hemen. Bu lise, üniversite kısımları hızlı hızlı geçtikten sonra birkaç bölümde NBA zamanı her bölüm bir maç yapacağız. Onu da şimdiden söyleyeyim. Evet. <laughs> Evet. Renfield Foxes maçı yine hava atışıyla başlıyor. Bu sefer de biz alalım yani. Yeter, aldık. Çok iyi. Day verdi Luck. Day. Yalnız oraya girerken verdi. Neredeyse top kaybı gelecekti bu arada. Bir anda araya kaçıp sayıyı buluyoruz. Slightly late ve %1 defansla 2-0 öne geçirdik takımımızı. Lee. Çok uzaktan bir deneme, kaçacağı belliydi zaten ama beni görseydin keşke. Day. Girdim içeri. Yardım herkesi, girdim içeri. Dördüncü sayımız. Dışarıya oynadım. Luck. Luck. Girmeye çalıştım ama vazgeçtim. Marceda. Luck. Şuradan girdim. Ama çok yavaş kaldım ama yine de atmayı başardım. Altıncı sayımız. Rosenberg. Orada atacağını bile düşünmemiştim. Çok iyi Luck asistimizi yaptırdı bize. Biraz sakin. Pası verdim. Rico. Tekrar istedim ve sayıyı buldum. 14.7 saniye var şimdi İlk yarının bitimine. Rosenberg. Marceda.
Sana attım. 2 dakika bir elinde tut ya. 2 saniye bir elinde tut. Neyse asistle bitti. Ama geri alan atabilirdi, blok yedi. Çok güzel. At ileri. Bekle. İşte bu kadar. 11. asist. Bu sefer fena değildi. Aa, bu arada sakatlandık. Bu hep olacak değil mi? Hikayenin parçası. Hikayenin parçası. Çok büyük bir şey değil. Ayağım burkuldu galiba. Rosenberg'i iyi savunduk. Elimi de kaldırdım ama içeriği boş bıraktılar. O da kaçtı. Hadi. Hadi. Gördüm. Helal olsun sana. Versene bir Kennedy be. <laughs> Son anda attık, girmedi. 11 sayı 1 asist, 1 rebound 3 asistle oynadık. Fena değil. Evet, bir okulun daha ilgisini çektik. Bir tane de turnike geliştirelim. 61 overall'ız şu anda. Evet, devam diyeceğiz. Şimdi sakat sakat kötü oynadığımız bir maçta oynayalım mı oynamayalım mı diye şey çıkacak. Ben oynamamayı seçeceğim çünkü bu sakatlıkla bir de üstüne oynarsak belki daha ciddileşebilir. Ya, gerçi bu hikaye olduğu için büyük ihtimal ciddileşmez ama bir şey yapamayacağımızı biliyorum. O yüzden zorlamaya gerek yok bence. Şimdi çok kötü yenileceğiz. Buraya atlayamıyoruz artık.
Evet, iyice moral olarak da çöküyoruz sakatlıktan sonra. Aman ne güzel yani. 30'a 19. Bayağı. İlk yarı galiba. Girmeyeceğim. Çünkü girersem şey olmayacak. Riske girecek oyun. 30-19. Girmediğimizde yine kötü mü devam ediyor? Evet. Yüz ifademizden de anlaşılıyor zaten. 63-47. Evet, hiçbir şey almadık zaten. Ve hiç oynamadan bir okulun dikkatini çekiyoruz. İlginç. Şimdi son bir maç daha oynayacağız. Zaten hiçbir şey kazanmadık, hiçbir şey geliştiremiyoruz. Son bir maç daha yapacağız. Sonra da bölümümüzün sonuna geleceğiz. Oyunun yüklenmesini bekliyorum. Ne kadar iyi oynarsak o kadar iyi üniversitelere gideriz. Şu an 2 yıldızlık bir performansımız varmış. 2 maçta. 3 maçın ikisinde oynadık. Birinde son anda sakatlandık. Bir tane de ilk maçımız da güzeldi. Evet, maç başlıyor.
Hava mücadelesine hava topunu kazanıyoruz. Cobb'u tutmak çok zor. Şimdi hücuma çıkıyoruz. Çok iyi geçtik. Late atmamıza rağmen wide open olduğu için atıyoruz. Adam ışınlanarak geçiyor ama ya. Haksızlık var. Excellent. Kariyerimizin ilk excellent'ı. Al şunu. Luck. Her şeyi de ben yapayım. 7-6. Dur. Ha, tuttum şimdi de. Al. Hayır, girme girme girme. Tamam. 8 17'ye 8, 6 6 sayı bir asistle oynuyoruz. Bu maçı zaten yenilmek üzerine oynuyoruz şu an. Yenilmekten başka bir şey yapamayacağız. Ha. İnanılmaz ya. Al şunu. İkinci asist. Çok güzel. 17-10. Tut oradan. Tutamadı. Attık. 8. sayı. Fark yine 7. Bizde üçlük atan kim var? Ne? Top kaybı mı? Nasıl top kaybı bu ya? Bu nasıl top kaybı? Derbi saçmaladın sen de. Neyse, telafi edelim. 10. sayımız. Ama bu böyle olmayacak beyler. Bizde de Cobb gibi bir adam olsa, bu arada Cobb'dan topu çaldık. Aa, batırdık. Al. Yapacağın mı? Ben mi itekleyeyim? Ne yapayım? Çok iyi durdurduk. Ya bir kere de girsin ama ya. Bir kere de girsin ama ya. Biriniz de kaçın ama ya. İçeride bir şey gördüm. Basket faul. 21-27 fark 6. Ve şimdi bir de serbest atış kullanacak. Lek. Onu da attı. Takım yanıyor yavaş yavaş. 22-27 Cobb. Kobra yılanı. <laughs> Ya yine girdik araya. Yine girdik araya. Bomboş, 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 bomboş. 25-27.
Al şunu at. 5. asist. Zdrico. Marceda. İşte bu kadar. Bir asist daha. Yaz oraya bir asist daha. Hemen attılar. Atma. <laughs> İstedim. Öyle attım ama attım. Öyle attım belki ama attım. Birazdan takeover'a da basacağız. Davidson. Kova yapmayın faul sakın. Ah, biz yapamıyoruz. Kaçtı. Çok iyi. Çok iyi, at artık. Al şunu. At oradan. At oradan. Dedim mi at oradan. Tamam. Fark 2 bu arada. Hala bir şey olabilir. Oo, benim adamım arkaya gitti. Benim adamım arkaya gitti. Arkaya gitti. Ben niye böyle saçma hatalar yapıyorum? Neyse. Ver şunu. Day. Verdi bana. Ben de şuraya. Lek. Ne? Ne? Ayağım çizgide değil. Ayağım çizgide değil. Saçma sapan bir şey bu oyun. Ben durdum. Ayağım çizgide bile değil. Ayağım çizgide bile değil. Ya böyle saçma şey görmedim ben ya. Böyle saçma şey görmedim. Hikaye olacak diye sürekli bizi yeniltmeye çalışıyorlar. Hikaye olacak diye sürekli yenileceğiz biz. Böyle saçma şey görmedim. Böyle saçma şey görmedim hayatımda. Yeter ya. Biz kaybedelim diye elinden geleni yapıyor oyun. Ben mi oraya geçeceğim? Ben ne yapayım üçlükte? Ben ne yapabilirim ki üçlükte? Bana üçlükçü şey mi yaptınız? Bu üçlüğümle. Bravo size. İçeri koşarken ataydın daha faydalı olurdu bu arada. Bitti ya, bitti. Saçma sapan, saçma sapan kaybedeceğiz. Belki maç bitmeden bir üçlük atarız ama yine 3 sayı lazım olacak. Üçlük atarsak da.
<laughs> Şeyi bozdu, seti bozdu. Dey. Helal olsun ama yetmeyecek işte. Ah, yani nefret ettim bu takımdan yani şu an. İnanılmaz leşlikler içerisinde. Ama 421 kaç üniversitenin dikkatini çektik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsinin dikkatini çektik. Hepsinin dikkatini çektik. Evet, şimdi üniversiteye geçiyoruz. Connecticut Huskies'i seçmek istiyorum ben. Yani geçen şeyde de yine onu seçmiştik. Yine onu seçmek istiyorum. Huskies. Ve oyun yüklendikten sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Evet, tamam. Burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.